Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir Livik katliamından, rank kasmadan kısa ve öz bir videodan daha merhabalar.
O çatıda.
Evet.
Bak çuk. Otur ona.
Tam şurada.
Heh böyle. Aa!
Var. E, şurada da var.
Lan! Önüme drop düştü. Drop'a bakın. Semi oynayacağım.
Bir, bir tane daha var. Kasmaya çağır.
<laughs>
Bu kadar iyi oynuyorsa.
Ben dedim biz bununla oynayamayız, o yüzden çağırmıyor.
Tamam o zaman.
Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir Livik katliamından, rank kasmadan kısa ve öz bir videodan daha merhabalar. Semih nereden çıkarttın lan hemen?
İdlib diyor abi. Ne diyor bu?
Ne diyor bu?
İdlib diyor.
Alo. İdlib. Power plant. Come to power plant. İdlib. Gel aşağıda göstereceğim. <laughs>
Ohoho. Tipe bak be.
Allah'tan gelen yok. Bak hiç silah yok. Bakma boş yere balkona.
Tamam. Abi araba geldi.
Uzağım, uzağım.
Tamam abi adam gördüm ön koltuğu sana bırak. Aha bir de arkaya geçiyor.
Hayır, ben sana karşılıklı oturmak istedim.
Hayır oturamaz.
O seviyeye erişmedim mi?
<laughs>
So, sağ, sağ.
Bak bak hareketlere bak. Evde ses var, burada ses var. Evin içinde.
Aynen dur.
Şu baygını alsana.
Abi bak buradaki baygın da al.
Hani?
Şu, şu evin içinde de var abi.
Dur kral, şu arkadakini bir alayım.
Beyler şu an şurada büyük eve gidiyor. Geride.
Mermim yok.
Oynayalım ya abi içine. Üst katta, çatıda.
Smoke geldi.
Ben ben.
O çatıda.
Evet.
O çatıda mı ya?
Can senin sesin onlara gidiyor. Bir tanesi diyor o çatıda mı ya o?
Derviş manyak.
Yok benim tümünden aç.
Alt üst.
İkinci kattaydı. Şu an üçüncü kat.
Bak çuk. Otur ona.
Tam şurada.
Heh böyle. Aa!
Var. E, şurada da var.
Lan! Önüme drop düştü. Drop'a bakın.
Ana üstüne düştüm ben de. Yanlışlıkla ha. Bir yere geçip durmadı.
Oy Groza. Scar X T'yi aldım, Groza'yı alın oynayın. Lan ne bereketli insanım ya.
Bu evde vardı abi.
Derviş. Ses.
Bu arada oynuyorum ben arkaya.
Ne yapmayacağını söylemek için geldim. Yani aktivite olsa da
Gerçek adam sıkıyor ya bu önümdekini.
Geliyorum.
bence gerçek adam al şey kalsın.
Alacak.
Gerçek adam al diğeri kalsın.
Bence sal sal sal.
Ya göremiyorum ki adamı. Şuradan da sıkıyor da önümüz var. Şu evler var.
Aldım o evleri. Ha o evler. Bak bir tane daha var.
Abi onu sen hallet.
O burada var. Ee, adam şu an şuraya geçiyor.
Arkadan iki baydım. Onu alın. Neredeydi?
Ora bitti bak şura var. Şu önüm şura.
Önümüz var. Şurada var.
Şurada var aynen. İkili arada kalacağız.
Yok yok, ne kalacağım. O da oraya oynadı. Semih arkadaşın kaldırsın o, sal. Sal. Dur. Dur dur dur.
Tamam.
Benim de buralara.
Bu gerçek adam vurayım mı?
Vur vur. Semi oynayacağım.
Bir, bir tane daha var.
Öldüm. Öldüm öldüm.
dört yüz metre.
Alanı öldüm. O vurmuyor. Allah'tan vurmuyor.
Ölmek yok yok yok. Monster önümde.
Bir pikle hop. Sen bir git. Ulan ne alaka hani bu onun arkadaşı ya. Şöyle bir olay olabilir mi? Kalsanız orada. Kalın kalın.
Abi bizim bizim böyle bir fotoğrafımızı çeksene.
Kendi takım arkadaşını yakarak öldürmeyen de ne bileyim yani.
<laughs> Oraya on yediye leş yazsın mı?
O yandı mı?
Yandı yandı.
Allah Allah dedim, o nasıl düşmedi, can düştü de o düştü.
Ben ilk defa görüyorum oyunda molotof geldiği zaman adam kendini böyle kollarını tutuyor. Böyle
Oluyor.
sıvazlıyor falan.
Söndürmeye çalışıyorum.